Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere kaisa oynuyorum arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Takımlar şu şekilde. Maç başlayınca başlatmak istedim videoyu. Bu yüzden burada başlıyoruz. Takımlarımız bu şekilde. Şimdi hemen şöyle bir başlangıç yapıyorum ve lane'ime gidiyorum arkadaşlar.
Bazen kollarının karınca ellerine binlerce iğne batmış gibi hissedersin.
Bu maç sadece Kai'Sa'yı oynayacağım. Detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Yeteneklerinden vesaire bahsettiğim videolar kanal içerisinde mevcut.
Kanın damarlarından fışkıracakmış gibi olur.
Eğer isterseniz unutmazsam sağ üst köşeye koyarım.
Benim yaşadığımın yanında.
Unutursam da kanal içerisinde kaisa nasıl oynanır diye aratırsanız videolarına ulaşacaksınız. Kai'Sa'yı detaylı oynadığım videolar dediğim gibi kanalda mevcut. Bütün yeteneklerinden, koridor safhasından, daha sonrasında oynayışından ve karşıdaki matchup'tan elimden geldiğince bahsettiğim videolar.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Şimdi neden kaisa seçtim? Önce ondan bahsedeyim. Karşıda Lucian Braum ikilisi var. Bu ikili çok güçlü bir ikili. Early'de çok güçlü bir ikili. İlerleyen oyunda da çok güçlü bir ikili. Genel olarak çok güçlüler. Çünkü Braum'un pasifi Lucian'ın pasifiyle birlikte çok rahat tetikleniyor. Bu yüzden bize kaçacak rahat bir şampiyon lazımdı.
Tetikte kal, atılgan ol.
Bu noktada da kaisa ile daha rahat oynayabileceğimi düşündüm. Çünkü biliyorsunuz Kai'Sa'nın E'si bize ekstradan hareket hızı, saldırı hızı veriyor. Ve E'yi fulllediğimiz zaman, E'yi maxladığımız zaman
Ayakta kalmanın bir sebebi var.
görünmez oluyoruz. Lucian kayıp bu arada. Belki sur verebiliriz. Sur verebilirler daha doğrusu.
Burada bir fark yaratacağım.
Şimdi emin değilim adam gelecek mi gelmeyecek mi. O yüzden bilmiyorum şu an oyunun kaderi ne olacak.
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Adam gelmezlerse 15 saniye gelmezse sur verebiliyorlar.
Hiç kimse bunun farkında.
Tamam. Geldi. Güzel. Tamam, buradan devam edebiliriz. Bir an sur vereceklerini düşündüm çünkü ciddi ciddi.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Şimdi bu adamlara karşı pasif oynayacağım. Lucian yokken koridoru ittiriyordum hızlı hızlı ama burada koridoru ittirmek istemediğim bir nokta. İstemediğim bir koridor.
Hareketli heves daha uzun yaşar.
Bu adam da benim minyonlarımı alıyor. E'siyle ister istemez. Buna biraz dikkat etmesi lazım.
Güzel. Hasarımızı bıraktık. W'nun manası biraz çok. Gerçi E'nin manası da aynı.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Ama minyon almak adına bazen Q dürtmek adına da W kullanıyorum. Rünlerim de klasik Kaisa rünleri.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Çok güzel. İkisini de bizim eleman almasa daha güzeldi ama burada bitkinliğime güvendim.
Faydası olur mu? Canavarlar her yerde.
Bitkinlik gerçekten çok iş yapıyor arkadaşlar. Eğer AD carry'leri bitkinlikle oynamayı öğrenirseniz çok rahat edersiniz. Şifadan daha çok iş yapıyor. Tabii doğru noktalarda. Mesela benim burada bitkinliği alma nedenim Yasuo ve Mordekaiser. Şundan çekelim.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Neden? Çünkü Mordekaiser bizi ultileyecek. İşte ulti atar atmaz veya tam Q'sunu atacağında, bütün hasarını çıkaracağında üzerine bitkinlik atıyoruz ve ultisinden çıkıyoruz. Ya da Yasuo üzerimize geldiğinde ulti attığında biz de ulti atıyoruz. O patlama hasarına erişemeden yine fight'ta kill çıkaramadan çıkıyor. Lucian da alabilirdi mesela Master ve Ekko için.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Son zamanlarda şifa yerine daha çok bitkinlik tercih ediyorum. Oynaması da daha rahat. Çünkü şu son yamalarla birlikte artık herkes tek atmaya oynuyor. Kitle kontroller böyle bayağı azaldı.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Bütün karakterlerin böyle tek attığı bir noktada bitkinlik çok işinize yarıyor.
Bu derinin amacı hayatta kalmak. Arayışı değil.
Braum'a vurmak çok mantıklı değil ama Lucian'a erişemediğim noktalarda en azından hasar çıkartmak adına Braum'a vuruyorum.
Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim.
Amumu'nun orada olduğunu acaba biliyorlar mı? En azından bunu keselim diyeceğim.
Burada bir fark yaratabilirim.
Kestik mi? Peki. Güzel sıçra attı bu arada. Devam ederiz.
Neredeyse kaçıyordu.
Güzel.
Şu bir.
Güzel. Tamam, buradan ejderi alabiliriz. Güzel oldu bizim için. Lucian'ı da kesebilirdik. Bir tık unlucky ama sıkıntı yok. Bütün Q'larımızı şöyle.
Canavarı beslemez, yemi olursun.
Lux biraz aç gözlü oynuyor açıkçası. Az önce aşağıdaki barikatı almış adam tek başına. İki kill'i de o aldı. Orada sıkıntı yok ama şu aşağıdaki barikat biraz sıkıntılı. Bizimle birlikte alsa çok daha iyi olur yani.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
En azından killer karşıdaki AD carry'e gitmiyor ya da kill çıkmıyor. Böyle bir senaryoda yani Lux'ın kill alıp benim kill alamadığım ve karşıda da AD carry'nin kill aldığı senaryoda 1v1'leri biz direkt karşı AD carry ile kaybediyoruz. Ve Lux'ın yanımda olmadığı her bir süre yine lane'i kaybediyorum.
Bu ikinci deri bana yeni bir hayat verdi.
Bu açıdan kill'leri AD carry'nin alması önemli.
Onu boşa harcamayacağım.
AD carry oynuyorsanız tabii. Adam mesela çok kasıyor. E'si ile minyonları çok fazla yanlış bir şekilde domine ediyor.
Benim istediğim gibi avlanır.
Bakın mesela burayı patlattı. Ben bu koridoru ittirmek zorunda kalıyorum.
Affetmek zor ama gösterilen çabaya değer.
Durumumuz fena değil. Şu an buraya girmemiz lazım aslında bizim. Bakın Braum nasıl önümde duruyor.
Seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Braum tamamen Lucian'ı korumaya önümde duruyor. Korumaya oynuyor, önümde duruyor.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Burada Lux'ın kalkanıyla güzel iş yaptık. Ben şöyle kaçacağım. Ona yapacak bir şeyim yok.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Neden burada direkt girdik? Girmemiz gerekliydi. Lucian 4 leveldi. Ben 6 leveldim.
Bunu kullanmamız lazımdı.
Bir rakip katledildi.
Bir tık geç de olsa kullandık. Şimdi burada neden rüzgarın hiddeti çıkıyorum? Yasuo'nun Q'sundan kaçmak için 1. Mobilite.
Bazıları benden önce.
Lucian'ın E'si ile üstümüze geldiği senaryoda veya ultisini dodge'lamamız gereken senaryoda 2.
Onlardan farksız olduğumu ne zaman
Durdurulamıyor.
Braum'un ultisinden kaçmak için 3. Yani daha çok mesafe koruma ve pozisyon almak için burada rüzgarın hiddetini tercih ediyorum. Daha çok hasar için şu itemi tercih edebilirsiniz. Kraken katili. Daha çok hasar çıkarırsınız ama bir tık daha az mobil olursunuz.
Dışarıdan gelen kötülüğü ben yenebilirim.
Tek farkı bu.
Ama kendi içlerindeki kötülük ne olacak?
Bu sizin oyun stilinize göre de değişir.
Yakaladım. Görüş her şeyi değiştirir.
Bu adam Q'ları minyona değil de şeye atsa.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Tamam, çok güzel. Onlar Lux'a odaklandı ama Braum'un unuttuğu şey Lucian'ı korumak. Ben direkt arkaya geçip Lucian'ı kestim.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Şimdi Yasuo görünmüyor. Ölmeye de ihtiyacımız yok.
Şimdilik yeter.
Base atarız.
Ama sonra devam ederim.
Hem çizmemizi hem de bir tane şeyimizi bitiririz. Şöyle.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert.
<laughs> Master'ımızın durumu çok kötü. 1-4. Ama geri kalan hepimizin durumu bayağı iyi. Özellikle benim durumum ve Ekko'nun durumu bayağı iyi.
Ezip geçiyor.
Çok güzel. Ekko bayağı snowball'a bağladı büyük ihtimalle şu an. Ben de çok fazla, çok rahat bir şekilde Lucian'ı 1v1'de kesecek konumdayım.
Zaaflarını bulmalıyım.
Kendini aştı.
Bakın Lux bıraktı gitti mesela koridoru. Şu an bende kill olmasa burada durmamın burada duramam. Ya çok kule altı kalırım, dive yer ölürüm. Ya da çok önde
Takımından biri
Için güzel bir gün.
yakalanırım.
katledildi.
Yine bir şekilde ölürüm. Şu anda bile aslında sıkıntı. Braum'un ultisi olmadığı için dive yemiyorum.
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Ama o adam öldü ya.
Bir rakip katledildi.
Gayet güzel.
Bu da 5.
Bitkinliğim yeni geldi. Bot lane'i mahvettik bu arada. <laughs> 4 kill Lux'ta var, 5 kill bende var. Braum 0-5, Lucian 0-4.
Buraya kadar.
Dereceli bir maç bu arada. Burayı hızlıca ittireceğim.
Hatalarını bulmalıyım.
Ekko öldü, shutdown vermiş. Şu barikatı hemen çökelim. Şeyin nerede olduğunu bilmiyorum.
Jarvan'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Üzerinde 500 gold'luk bir shutdown var. Çıkmam lazım. Tamam. Bir sonraki fight'ta bitkinliğim olacak. Bakın bu adamın hatası şu. Halen ittiriyor. Halen ittirmeye çalışıyor.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Yani zaten çok geri düşmüşsünüz. Burada yapılacak en mantıklı şey koridoru geride kabullenip kule almaya değil minyon almaya ve bana minyon kaybettirmeye çalışmak. Böyle yaparak da minyon kaybettiriyorlar ama bakın Ekko geliyor. Ben geleceğim. Bu adamlar yine büyük ihtimalle ölecekler.
Etrafım sarılırken bile kendimi hiç yalnız hissetmiyorum.
Yani ikinci barikatı aldıktan sonra çıksalar yine mantıklı ama onu da yapmıyorlar.
Takımından biri katledildi.
Önce muhafızlarını alalım. Çıkmayacaklar zaten. Sonra keseriz burayı. Lux'ımız ölü. Peki. Bakın ne kadar hasar çıkarttığıma bakın.
Bir rakip katledildi.
Avlanmaya gelmiştim ama yemeğe de hazırsanız.
Burası biraz riskli. Tek başımayım.
Takımından biri katledildi.
Ama girerim şu an.
Ezip geçiyor.
Tamam.
Bir rakip katledildi.
Gale Force Q bitti. Hasarımızın doruklarındayız zaten. Bir de günlerimizde de
Kulen yerle bir oldu.
öldüm.
Kendini aştı.
Tamam, şu saatten sonra oyun bitti zaten şu an. Sadece ittireceğiz. Biraz kite'lamaya çalışacağız. Jarvan gelecek üstümüze. Çok ittirdiğimiz için.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Büyük ihtimalle de zaten sur verirler diye düşünüyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet, başardım.
Base atacağım.
Ben canlı bir silahım.
Yasuo'yu
Her şeyimle savaşmalıyım.
yeterli manam yok ama bitkinliğim var. Yasuo'ya bir şeyler yapabiliriz.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Beleşten bir asist aldık. Burayı ittirelim.
Takımından biri katledildi.
Tetikte, açılgan.
Bir rakip katledildi. Destan yazdı.
8 oldu.
Buraya kadar.
Tamam. Bu arada karakter az önce 8 oldu derken bizim killimizden mi bahsetti? Bilmiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, çok zorlamayacağım. Manam yok. Base'e gidelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Param çok.
Birazdan gelirler.
etti.
Hazırlanalım.
Tahsillerim bitiyor mu?
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Bitiyor. Şimdi tahsiller bitecek.
Seriye bağladı.
Daha sonrasında şey alabiliriz. Infinite Edge. Ebedi kılıç alabiliriz.
Burada bir fark yaratacağım.
Infinity. Mordekaiser'ın durumu güzel. Bu arada bizi 1v1'de kesebilir. Bu kadar güçlü olsam da bitkinliğim olmadığı senaryoda. Şu an her şeyim var. Sıçram var. Tutuştur diyorum ya. Bitkinliğim var. Ne yapıyor bu adam?
Destan yazdı.
9 can.
Çok ağır trolledi. Ben de şu an hala her şey olduğu için devam edebilirim. Hatta bu adamı keselim.
Destan yazdı.
Bitkinliği atmadım.
Etti mi 10?
Bakın adamın ne kadar güçlü olduğuna bakın. Sadece bir itemi var. 0.6 idi. 0.7 oldu. Ona rağmen canımı getirdiği noktaya bakın. Yani eğer koridorun başında doğru oynamasaydık, tabii biraz adamın da geç gelmesinin payı var.
Takımından biri katledildi.
Bizi çok rahat kesebilirlerdi.
Takımından biri katledildi.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Tek canımız var.
Şunu alsam çok güzel. Tamam, burası biraz sıkıntı. Şuraya gidelim. Gitmeyelim.
Burayı da bırakınca onların peşini dönüyor.
Herhangi bir can çalmam olmadığı için biraz sıkıntı.
Hareketli hedef daha uzun yaşar.
Şuraya bir şöyle
Destan yazdı.
bitkinliği atmasam ölebilirdim.
11.
Bu yüzden bitkinliği bastım. Tamam, artık zorlamanın çok bir anlamı yok.
Birazdan dönelim.
E'miz fullenecek. Saldırı hızı lazım. Bir saldırı hızı çekelim hemen. Fulleniyor mu? Böyle fullenmeyecek büyük ihtimalle. Bu bittiğinde fullenecek. Tir diye düşünüyorum.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Tamam. Şimdi oyunu daha fazla uzatmamamız lazım. Aşırı kar topuna bağladık. 2 dakikaya hemen ejder artı baron yapıp oyunu bitirebiliriz. Çünkü master'ımızın durumu çok iyi değil. Aslında uzadığı sürece ona yarayacak ama.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Şimdi bende E yok.
Canavarlar
Jarvan bize saldırmak isteyebilir.
Destan yazdı. Buraya kadar.
Bu adam nasıl kaçtı ya?
Takımından biri katledildi.
Cidden mi? Adam kaçtı.
2'de 2.
zayıf
Ama bu bir hata tabii.
Destan yazdı.
Ultisi yok bu elemanın. Tamam. Ultisi olsa direkt sıçratacaktım. Ultisinin olmadığını da kafasının üstündeki master işaretinden anladım. Mordekaiser bir birimi öldürdükten sonra ulti ile birlikte onun şeylerine bürünüyor. Onun yeteneklerinin bir kısmını alıyor. Az önce tam şurada bir işaret vardı Master'ın.
Kırılgan ol.
Garip.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gerçekten. Bir 9 ve bizim kaynakları çalmaya çalışıyor. Bu arada ben de çok güçlüyüm aslında. Bırakabilirim ama ne gerek var?
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Şimdi 500 gold'a ihtiyacım var. Çok uzaklardan fight'a katılacağım. Aslında şurayı temizlesem de bayağı bir gold alırım.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Tamam.
Takımından biri katledildi.
Burada Yasuo var.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Yasuo'yu burstleyip burstleyemeyeceğimden çok emin değildim.
14.
O yüzden biraz girerken tereddüt ettim ki W'su ile birlikte zaten bizi şey yaptı, engelledi ama Q'sunu güzel dodge'ladık.
Ava sonra devam.
Şunları bir hızlıca alalım. E'nin gelişmesi lazım artık.
Ah, ne kadar özlemişim.
Rakipler bayağı hasar veriyor. O bizim o ekstra görünmez olmamıza ihtiyaç var. %18, %25, %7 artıracak. E'ye vermediğim için hala gelişemiyoruz. Bu arada W fullledim ama siz ikinci E fullleyebilirsiniz. Hatta E fullleyin. W fulllememin nedeni tamamen hasar için. Yani burada mobilite, ekstra hareket hızı ve ekstra saldırı hızı için E fullenir. W sadece hasar için.
Burada bir fark yaratabilirim.
Yani biraz da karma build yapıyorsanız eğer AP AD bir build yapıyorsanız o zamanlar yine E fullleyebilirsiniz.
Destan yazdı.
15. Daha bitmedi.
Bir rakip katledildi.
Şimdi şu adam bizi ultiyle kesebilir. Master'ı ultilesin istiyorum. Ultilemedi. Tamam, Baron'a gidelim. Baron'da %50 %50 yapmayız diye düşünüyorum.
Yaşam amacım bu.
Güçlüyüz çünkü bayağı.
Örnek alın.
Ya ben bu kadar güçlüyken, ben ve Ekko bu kadar güçlüyken aslında oyunun bu kadar uzaması bile mantıksız ama uzadı bir şekilde.
Takımından biri katledildi.
Tamam, onu kestiler.
Bir rakip katledildi.
Sıçramı kullanmak durumunda kaldım.
Hiçliğin pençesinden kork.
Bu adam bize de almasın ya. Diyeceğim, bu adam ölüyor galiba.
Seriye bağladı.
Peki. 1.12 Yasuo. Hala sur vermemeleri de ilginç bu arada.
Rakip seriye bağladı.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Manamı harcamayacağım. Düz vuruyorum sadece.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Burada zorlamayabiliriz.
Ama gözlerim ışıldayabilir.
Bir rakip katledildi. Destan yazdı. Aman vermiyor. 2'de 2.
Tamam. Gayet güzel. Bir tek Yasuo var.
Takımından biri katledildi.
M olduğu sürece onu da keseriz diye düşünüyorum.
17.
İçeri girip ulti Q bastım.
Vay be.
Tahsildar ve o Hail of Blade'in anlık hasarıyla hepsini kesmeye çalıştım. İşte bunu yapabiliyor.
Buraya kadar.
<laughs> W'sunun arkasında olmama rağmen düz vuruşlarım gitmedi. Fark ettiniz mi? Yani siz tekrar izlersiniz. W'sunun arkasındayım ama düz vuruşlarım elimden çıkmadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Infinity alalım.
Bir rakip katledildi.
Bir kere öldük maalesef. 17 1 10 KDA'mız bozuldu bir tık.
Durdurulamıyor.
E'yi erken attım. Sıçrası olduğunu bilmiyordum. E'yi erken attık.
Bir rakip katledildi.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Takımından biri katledildi.
Bir kere ölmesek iyiydi ya. <laughs> Aklımda hala o var. Hala 700 gold shutdown veriyoruz.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Biz şunları şöyle bir keselim.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Öcümüzü bir alalım.
Demiştim 19.
Bundan sonrası biraz sıkıntı. Biraz uzaktan oynayacağız.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
20 be.
Ah be. Bu arada Kaisa harbiden bizim killerimizi sayıyor. Fark ettiniz mi? Az önce de 20 be dedi böyle. Bu adamı kovalayacak mıyız cidden? Sıçraya gerek yoktu.
Aman vermiyor.
21.
Harbiden killerimizi sayıyor bu arada. Bir base atalım.
Gücümü toplamalıyım.
Ebedi'yi bitirelim. Sonra Dominik çıkacağız. Çünkü fark etmişsinizdir. Şeye vuramıyoruz. Bu adama vuramıyoruz.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Dominik çıkalım. Zırh deşme işimize yarayacak. Oyun bu arada Texas'a döndü. Şu an kaç? 78 skor var. 21'i bende.
Derim ürperiyor. İğneler batıyor.
Durdurulamıyor.
22.
2'de 2.
Amma öldüler ya. 23.
Şimdi bitkinliğim var. Saklıyorum Mordekaiser'a.
Kendini aştı.
Tamam, onu atmaya gerek kalmadı.
Buraya kadar.
Bu adam benden harbiden hasar yemiyor. Yani zırh eşyası yok. Ha, bu zırh veriyor.
Katliam.
Doğru. Ölümün dansı zırh veriyor.
Ezip geçiyor.
Peki. Burada da oyun bitiyor sanırım. Arkadaşlar çok eğlenceli bir maçtı. Yani oyunu mahvettik. Ölmesem daha iyiydi bu arada.
Keşke oyunu bitirmek isteselerdi.
Buraya kadar.
Ölmesem daha iyiydi bu arada. Boş yere öldük.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İki kere. Oyun bitti sanırım.
Buraya kadar.
Aynen.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için de beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.